Maç başladı. Ara pası deniyor. Seçeneklerine bakıyor. Oyunu çok güzel okuyor. Bir ara pası denemesi. Uzak mesafeden vuruyor. Az önce altın bir fırsat kaçtı. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. İyi bir ara pası. Sert bir şut. Ara pasını iletiyor. Gol oldu. İşte top gidiyor. Güzel bilek hareketleri. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle. Ara pası gönderiyor. Ara pas. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Güzel bir ara pası. İçeride. Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Pas verecek alan arıyor. Güzel blok. Ara pasını iletiyor. Takım agresif bir tavır sergileyerek maçın başında liderliği ele geçirdi. Vuruş çok kötüydü. Derine doğru gönderiyor. İyi bir ara pası. Bir ara pası denemesi. Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor. Bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor. İşte top gidiyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Topu yoldan çekiyor. Gol!
Tekrar. Güzel bir ara pası. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Top out'a çıkıyor. Uzun oynayarak başlatıyor. Güzel bilek hareketleri. Muhteşem bir gol. Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz. Seçeneklerine bakıyor. Sert bir şut. Kale vuruşu. Sadece birkaç santim farkla kaçırdı. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Takım ilk yarıdaki performansıyla memnun bıraktı. İkinci yarı başlıyor. Ara pas. Güzel bilek hareketleri. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Bu mükemmel bir gol. Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim. Zarar görmeden temizledi. Güzel kurtardı. Çaldı topu. Maçın üçte ikisi tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Ara pası gönderiyor. Defansın arkasına geçebilir. Uzak mesafeden vuruyor. Muhteşem bir kurtarıştı.
Köşeden ateş ediyor. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil. Tam zamanında bir müdahale. Bir ara pası denemesi. Güzel bir ara pası. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Maçı önde götürüyorlar. Savunma yaptıkları sürece galibiyet onların olacaktır. Gol attı. Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir uyandırma çağrısı. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Direkten döndü. Pozisyonu sürdürüyor. Rakipten sıyrıldı. Yine de denemeye değerdi. Sahip olmayı sürdürmek istiyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. İleri doğru gönderiyor. Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale. Topu ileriye taşıyor. Üst düzey harika bir kurtarış. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.